Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün evde manikür yapımı ile ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Evde manikür yapmak için arkadaşlar şu şekilde bir manikür makasımız olması gerekiyor. Bir de törpümüz. Bu manikür makasını ve törpüyü güzel bir şekilde yıkıyoruz. Ben bir de kolonya ile kolonyaladım arkadaşlar uç kısımlarını ve törpüyü de kolonyaladım. Daha sonra arkadaşlar manikür yapmak için ellerimizi şu şekilde ılık bir suyun içinde 10 dakika bekletiyoruz. Daha sonra arkadaşlar tırnaklarımızın şu kısımlarında şu kısımlarını şu şekilde törpüyle biraz kaldırıyoruz arkadaşlar. Bunun için bir krem de kullanabiliriz. Sonra arkadaşlar şu şekilde kesiyoruz.
Kestikten sonra arkadaşlar tırnaklarımızın şu kenar kısımlarını şu şekilde törpülüyoruz. Sonra ellerimizi iyi bir şekilde yıkadıktan sonra kremliyoruz. Bu şekilde manikürü evde yapabiliriz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken nokta bu makasımızı ve törpümüzü iyi bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Dezenfekte etmemiz gerekiyor. Daha sonra ellerimizi ılık bir suda bekletmemiz gerekiyor bu kısımları kaldırmak için. Sonra kesiyoruz. Bunlara kütikül deniyor arkadaşlar. Kesiyoruz. Daha sonra kenar kısımlarını törpülüyoruz. Sonra ellerimizi kremliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bununla ilgili video paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.